Aç kapıyı!
Gelme!
Kapıyı aç!
Gelme!
Aç kapıyı!
Yaklaşma!
Sakin.
Yaklaşma!
Yangında içeride mahsur kalmış genç bir kız. Adı Senem. Ekipler çıkarmaya çalıştıklarında intihar girişiminde bulundu. Müdahale edemedik, o yüzden hemen sizi çağırdık hocam.
Senem. Merhaba. Ben Nilüfer. Seni almaya geldim. Şimdi o elindekini yavaşça bırakacaksın. Sonra buradan birlikte çıkacağız. Tamam mı?
O gelsin.
Korkmana hiç gerek yok. Çünkü hiçbir şey olmayacak. Senem.
O gelsin.
Senem. Hadi. <clears throat> Hadi çıkmamız lazım.
O gelsin.
Kim gelsin? Kim gelsin? Kimi istiyorsan getirebilirim buraya. Tamam. Korkuyorsun, biliyorum. Ben de korkuyorum. Ama Buradan beraber çıkabiliriz. Önce o elindekini bırak. Hadi. Tamam, önce onu bana vermen lazım.
Ben çıkmak istemiyorum ki. Ben sadece bitsin istiyorum.
Senem. Senem.
Bitsin. Dayanamıyorum artık.
Senem bana bak. Senem yüzüme bak. Yüzüme bak. Yaşadığın her neyse son bulacak. Merak etme. Ama bunun için ölmen gerekmiyor. Tamam mı? Acılarını sonlandırmanın tek yolu yaşamını sonlandırmak değil. Bitirmek istediğin şey acıların. Yaşamın değil.
Hayır, ölmem lazım. Ölmem lazım.
Hayır Senem. Hayır, hayır, hayır. Tam tersi. Çözebilmen için yaşaman lazım. Eğer buradan birlikte çıkabilirsek her şeyi birlikte halledeceğiz. Sana söz veriyorum. Yanında olacağım ve birlikte halledeceğiz. Tamam mı? Hadi. Ver o elindekini bana.
Senem! Ah! Müzeyyen abla. Ne oldu?
Sakin ol kızım, tamam.
Ne oldu, iyi mi?
İçeride çıkarıyorlar şimdi.
İyi mi?
Şimdi çıkarıyorlar.
Ben annesiyim, bırakın. Bırakın canım, annesiyim, çekil. Kızım nerede?
Hanımefendi sakin olun.
Annesiyim ben.
Her şey kontrol altında.
İçeride mi?
Çok iyi kendisi.
Ne olmuş peki, anlamadım ki. Bırakın ben gireyim.
Şu an her şey kontrol altında lütfen.
Benim evim canım, bırakın kızımın yanına gideceğim.
Şimdi zorlaştırıyorsunuz. Burası hanımefendi.
Bırakın.
Şu an güvenli değil burası.
Bırak Senem. Senem. Kızım. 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 İyi misin kızım, ne oldu?
Ambulansa gitmemiz lazım.
İyi misiniz?
Ne oldu?
İyi misiniz hanımefendi?
Ambulans hemen ambulansa gitmemiz lazım.
Ne oldu? Tamam tamam, bırakın, bırak.
Hemen.
Gel, tamam ben annesiyim, götürüyorum.
Buyurun hemen.
Gel. Gel kızım. Gel.
Oksijen bağlamamız lazım.
Tamam tamam, götürürüm ben, gel. Nerede?
İyi misiniz? Oksijen vermemizi ister misiniz?
Hayır, hastanede görüşürüz.
Geç. Sağ ol. Geç. Yavaş. Yavaş.
Evet, geçin siz de.
İyi misin?
Derin derin nefes al.
Kendini berbat hissediyorsun değil mi?
Başkasın, ben başka. Bir derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Bir derdim var artık tutamam içimde.